Bursa Osman Gazi İlçe Emniyet Müdürlüğü Aile İçi Kadına Şiddet Büro Amirliği'nde görevli polis memuru Sami Altıntaş, 14 Ekim Cuma günü aile içi şiddetten aranması olan şahsın eşini balkondan atacağı ihbarı üzerine şüpheliyi bulunduğu binada yakalamaya çalışırken yüksekten düşmesi sonucu ağır yaralandı.
Şiddet anonsundan aranması bulunan şahsın eşini balkondan atacağı ihbarı üzerine gittiği olay yerinde olaya kahramanca müdahale ettiği esnada yüksekten düşerek ağır yaralanmış ve kaldırıldığı hastanede yapılan tüm müdahaleye rağmen kurtarılamayarak şehit.
Kaldırıldığı hastanede yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak şehit olan Altıntaş için Bursa İl Emniyet Müdürlüğü'nde tören düzenlendi. Törende ailesi ve görev yaptığı mesai arkadaşları gözyaşlarını tutamadı. Şehidin eşi Firdevs Altıntaş'ın da komiser yardımcısı olduğu öğrenildi.
Kahraman şehidimize son vazifemizi yapıyoruz. Onun devlete, millete, Rabbine bağlılığına şahitlik eder. Şimdi de ben zat hallerinize sorarım. Dünyaya ve ahirete müteallik haklarınızı helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi?
Törenin ardından şehidin naaşı Sakarya'nın Adapazarı ilçesi Göktepe Mahallesi Göktepe Camii'nde ikindi namazına mütakip kılınacak cenaze namazının ardından toprağa verilecek.